Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine muhteşem bir ritüelle karşınızdayım. Nedir ritüelimizin adı? Ee, arkadaşlar, çekiciliğinizi, cazibenizi ve dolayısıyla çekim gücünüzü arttırma ritüeli. Bu ritüel aslında uygulaması basit ama hani birkaç şart gerekiyor bunun uygulanması için ve hepinizin kolaylıkla yapabileceği bir ritüel. Şöyle ki ritüeli böyle loş, sessiz, sakin bir ortamda yapmanızı öneririm arkadaşlar. Yani dolayısıyla gece saatlerinde yapmanız daha etkili olacaktır. Böyle dışarıdan herhangi bir bölünme, ses gelmemesi daha rahat olacaktır ve çünkü odaklanmanız gereken bir ritüel bu. Odaklanmanızı kolaylaştıracaktır. Ayrıca işte ritüel öncesi böyle herhangi bir aromatik yağ kullanabilirsiniz. İşte frekansı yüksek olan yağlar, gül yağı, lavanta yağı koklayabilirsiniz. Ya da size iyi gelen bir tütsüyü yakabilirsiniz, tütsüleyebilirsiniz. Bunlar çok çok daha etkili olacaktır. Bu ritüeli yapmanızda, gerçekleşmesinde çok çok daha etkili olacaktır. Önce başlamadan önce şundan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Yani bu hani güzellik algısı falan var ya, her güzel olan çekici değildir. Her güzel olan cazibeli de değildir. Güzellik, çekicilik, çekim gücü, cazibe, bunların hepsi enerjiyle alakalıdır arkadaşlar. Ve bu ritüelde sizin çekicilik, çekim gücü enerjinizi yükseltecek, yükseltmenize yardımcı olacak ve dolayısıyla cazibeniz, çekiciliğiniz, çekim gücünüz de artacaktır. Şöyle önce şöyle bahsedeyim. E, bu ritüel için kullandığınız bir şey gerekiyor. Eşya. Birkaç tane eşya aldım ben. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bu benim sürekli kullandığım bir takım, kolyem. Böyle bir şey kullanabilirsiniz. Ben bunu sürekli kullanıyorum mesela hani. Ee, sizin de böyle sürekli kullandığınız, işte dışarı çıkarken ya da evdeyken fark etmiyor. Bir takı varsa ona yapabilirsiniz. Çünkü bir nesne gerekiyor. Bir şey yapmanız gerekiyor. Ya da şöyle bir parfüm, kullandığınız bir parfüme yapabilirsiniz. Bunu sıktığınızda hani çekiciliğiniz artacak, öyle düşünün. Ee, günlük kullandığınız bir kozmetik ürünü olabilir. İşte bir highlighter, bir pudra, bir allık, buna uygulayabilirsiniz. Ee, ya da işte nasıl söyleyeyim, sabun olabilir. Hani yüzünüzü her gün yıkadığınız bir sabun ya da bir işte temizleme jeli, herhangi bir şey uygulayabilirsiniz. Ama bu uyguladığınız şeyi ya kullanıyor olacaksınız ya da yanınızda taşıyor olacaksınız. Yani bir nesneyi yanınızda taşıyor olacaksınız. Benim tavsiyem yanınızda taşıdığınız bir nesne çok daha etkili olacaktır üzerinize taşıdığınız. Ha diyorsanız ki işte Özlemciğim, ben ne parfüm kullanıyorum, ne takı takıyorum, işte ne kozmetik ürün kullanıyorum, krem de sürmüyorum. Krem de olabilir bu arada, yüz kremi falan da olabilir. Kullanmıyorum diyorsanız arkadaşlar şöyle bir çengelli iğne.
Şöyle göstereyim, şöyle koyalım. Çengelli iğneye. Bunu nesne olarak kabul edip bunu uyguluyorsunuz ritüeli. Buna yapıyorsunuz. Ama şöyle bir şey var. Bunu yanınızda taşımanız gerekiyor. Bir şekilde üzerinizde taşımanız gerekiyor. Bunu siz ayarlıyorsunuz. Ritüeli yaptığınız nesne bu oluyor. Eşya bu oluyor. Sürekli kullandığınız çanta olabilir, herhangi bir aksesuar olabilir. O size kalmış. Ama genelde taşıdığınız bir nesneyi tavsiye ederim. Üzerinizde taşıyacağınız bir nesneyi tavsiye ederim arkadaşlar. Ben bugün bu kolyemi uygulayacağım ritüeli. Bu kolyem için yapacağım. Siz de böyle üzerinizde taşıdığınız, sevdiğiniz bir takınız, işte bir e, aksesuarınız varsa ona uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Öncelikle başlamadan önce neler yapacağınızı söyledim. İşte onları yapıyorsunuz. Sonra ritüeli uygulayacağınız takıyı önünüze alıyorsunuz, böyle karşınıza koyuyorsunuz arkadaşlar. Ve böyle otuz saniye, bir dakika kadar bu nesneye odaklanıyorsunuz. Nesneye odaklanıyorsunuz, bakıyorsunuz. Hani şey diyebilirsiniz, ha ben ne düşüneceğim acaba bakarken, işte aklım boş mu olmalı? Bunu yapamazsınız zaten. Aklınıza bir şeyler gelecektir. Gelsin, önemli değil. Sadece nesneyi inceleyin. İşte ayrıntılarına bakın. Bu yani bir şey bile olabilir. Dümdüz bir nesne, hani hiç böyle ayrıntısı olmayan bir nesne de olabilir. Ama bakın. Bir dakika boyunca odaklanın ona. Bakın, ayrıntılarına bakın, rengine bakın, şekline bakın. Odaklanın, odaklanın, odaklanın. Sürekli gördüğünüz bir şey de olabilir ama bakın arkadaşlar. Bir dakika boyunca odaklanacağız buna, bakacağız. Gözümüzün önünde bakalım buna. Sonra baktıktan sonra elimizi yine her zamanki gibi kalbimizin üzerine koyup bu ritüeli yapmaya ve çekim gücünüzü arttırmaya niyet edin arkadaşlar. Niyetle başlıyoruz. Sonra bir dakika geçtikten sonra, niyetimizi ettikten sonra ben sağ elimi seçiyorum. Siz sol elinizi de seçebilirsiniz. Tam şu nesne avuç içimize temas edecek. Tamamen avucunuzun içine almanıza gerek yok. Çünkü bunu bir tişörte de yapabilirsiniz. Bunu bir çantaya da yapabilirsiniz. Avuç içinize sığmayacak bir şey olabilir. Ama şuraya, şu avuç içi kısmına temas etmeli. Yani şöyle elimi üzerine koyuyorum. Yine mesela işte parfüm de olsaydı, şu parfümü de bu şekilde koyup elimi bu şekilde üzerine koyup, yani şu avuç içime temas ettirip böyle bu şekilde yapacaktım. Ama ben takıyı seçiyorum. Takıya yapacağım bunu. Avuç içimin tam böyle temas edebileceği şekilde elimi üzerine koyuyorum arkadaşlar. Tek eliniz yeterli. İsterseniz çift de koyabilirsiniz ama tek eliniz yeterli. Bu şekilde koyuyorsunuz. Temas etsin avuç içinize. Hissedin o nesneyi. Sonra buradan sonra, yani bu işlemden sonra gözlerimizi kapatıyoruz.
Gözlerimizi kapatıyoruz ve kendimizi düşünüyoruz. Tamamen kendimizi imgeliyoruz. En, en, en güzel olduğumuz halimizle, yani sizin kendinizi en çekici bulduğunuz, en cazibeli bulduğunuz, en çekim gücünüzün yüksek olduğunu düşündüğünüz halinizi düşünün. Burada hiç acele etmeyin. Kendinizi tüm ayrıntılarıyla düşünün. Saçınızı, saçınızın şeklini, yüzünüzü, o yüzünüzdeki ifadeyi, üzerinizdeki kıyafeti, işte elbise, neyse aksesuarları düşünün. Ayakkabılarınıza varana kadar hepsini tek tek düşünün. Burada lütfen acele etmeyin. Ama kendinize öyle bir görün ki size göre, sizin için en çekici, en böyle çekim gücü yüksek haliniz neyse o şekilde. Burası tamamen size kalmış. Öyle düşüneceksiniz. Ve bu nesnenin, yani ben şu anda kolyeye yapıyorum. Kolyenin üzerinde olduğumu düşünüyorum. Eğer bir parfümü yapıyorsanız, imge, yani düşündüğünüzde, imgeleme yaptığınızda parfümü üzerinize sıktığınızı düşünün. Sıkıyorsunuz onu. Eğer işte bir e, atıyorum başka bir nesneye yapıyorsa, üzerinize taşıdığınız işte çanta yapıyorsanız çantanın elinizde olduğunu düşüneceksiniz. İşte iğneye yapıyorsanız arkadaşlar iğnenin üzerinizde takılı olduğunu düşünün. Yani üzerinizde takılı öyle göreceksiniz. Ben şu anda e, takıya yapıyorum, yani kolyeme yapıyorum ve bu kolyenin boynumda takılı olduğunu düşünüyorum. Gözlerim kapalı. Kendimi düşünüyorum, kendimi imgeliyorum. İmajinasyon yapıyoruz arkadaşlar. Böyle en çekici halimle, en güzel halimle, en çekim gücüm yüksek halimle, işte üzerimde böyle en sevdiğim elbise, beni en çekici gösteren elbise, en böyle güzel bir yüz ifadesi, saçım, ayakkabılarım. Kendimi böyle bu şekilde düşünüyorum. Ama bu nesnenin üzerimde olduğunu görmem lazım. Yani bu nesneyi boynumda görüyorum düşüncemde, boynumda. Sonra bu nesneden benim tenime doğru ışık yayıldığını görüyorum. Yani parfümse mesela parfüm sıktıysanız parfümden üzerinize ışık yayılsın. O ışık sarsın tüm bedeninizi. Eğer kremse krem sürdüyseniz yüzünüze o kremden ışık yayılsın ve yüzünüzden başlayarak tüm ışık bedeninizi sarsın. İğne ise çengelli iğne düşündüyseniz o iğneden yayılsın ve bütün bedeninizi çepeçevre o ışık sarsın. Ben şimdi kolyemden ışığın tenime doğru yavaşça yayıldığını görüyorum.
Sanki kolye ile tenim bir bir şekilde bütün bedenime ışık yayılıyor. O ışığın tüm tenimde parladığını görüyorum. Tüm tenimde, tüm bedenimde o ışık yayılıyor, yayılıyor, yayılıyor. Ve öyle bir an geliyor ki göz alıcı bir şekilde ışık saçıyorum. Bunu düşüneceksiniz arkadaşlar. Tamamen düşünün. Acele etmeyin. Yavaş yavaş düşünün ve göz alıcı bir şekilde ışık saçtığınızı görün. Sonra kendimi öyle ışık saçarken geniş bir meydanda görüyorum. Nasıl? O tamamen size kalmış. Bir bahçe olabilir, bir geniş bir cadde olabilir. Ama orada insanlar var. Yani hani kendi işiyle uğraşan, hani böyle bir an olur ya, bir dışarıda olursunuz. Günlük koşuşturmacada olan insanlar, kendi işleriyle uğraşan insanlar. O şekilde görün. İnsanlar var ve ben o meydanın, o boşluğun tam ortasındayım. O alanın ortasındayım. Ve bedenimden, tenimden göz alıcı bir ışık yayılıyor. Sonra o ışığı daha çok yayın arkadaşlar. O ışık auranıza da yayılsın. Yani bedeninizin etrafını çepeçevre sarsın. Sonra daha da yayılsın. Sonra daha da yayılsın. Ve insanların hepsi başlarını çevirmiş. Büyük bir hayranlıkla, muhteşem bir hayranlıkla size bakıyor. Onu görün. Muhteşem bir hayranlıkla o ifadeyi görün insanların yüzünde. Size bakıyorlar. Işığınıza bakıyorlar. Gözleri kamaşıyor. Ve herkes elindeki her şeyi bırakmış, uğraştığı her şeyi bırakmış, size odaklanmış, hayran bir şekilde size odaklanmış şekilde. Bunu görün arkadaşlar. Bunu görün. Yavaş, acele etmeden. Kadın erkek fark etmiyor. Oradaki herkes size bakıyor. Herkes sizin çekiciliğinizin, çekim gücünüzün farkında. O ışığı görüyorlar ve hayranlıkla size bakıyorlar. Bunu göreceksiniz. Şimdi bunu da gördükten sonra bu imgeleme işini lütfen acele etmeyin. Yavaş yavaş bir şekilde yapın. Bunu da gördükten sonra bu arada avuç içim kaşınmaya <laughs> başladı. Şu an sanırım oluyor ritüel. Ben de bir e, gerçekleştirdim kendime ritüeli. E, yani bir şifa, bir enerji akmaya başladı arkadaşlar. Avuç içim kaşınıyor. Sizde de böyle şeyler olabilir. Bunlar e, olumlu yönde olduğunun şeyidir, habercisidir. Bedeninizde, avuç içinizde herhangi bir karıncalanma olabilir bu ritüelleri yaparken. E, bir yanma hissi olabilir. E, Ne bileyim işte böyle bir seyirme olabilir. İşte kaşınızda, elinizde, bacağınızda falan. Bunların hepsi çok güzel etkilerdir arkadaşlar. Böyle bir şeylerle karşılaşırsanız sorabilirsiniz. Gerek Instagram'dan, gerek YouTube'dan aklınıza takılan her şeyi sorabilirsiniz. Ee, ve nerede kalmıştık? Yaptıktan sonra yapıyoruz. Yani hani görüyoruz. Herkesin bize hayranlıkla baktığını görüyoruz. Tamam mı? Ve bundan sonra nefes almaya başlıyoruz arkadaşlar. Burundan nefes alıyoruz, ağızdan veriyoruz. Burundan nefes alıyoruz, ağızdan veriyoruz. Burası çok önemli arkadaşlar. Ee, burundan nefes alıp ağızdan veriyoruz ya. E, aldığımız nefesi yine burundan aldığımızı düşünüyoruz ama ağızdan değil de avuç içinden üflediğimizi düşünüyoruz. Yani normalde ağzımızdan üflediğimiz nefesi avuç içlerinden, avuç içimizden üflediğimizi düşünüyoruz. Ve bu nesnenin üzerindeki avuç içimizden olacak. Yani o nefesi bu nesneye doğru veriyor olacağız. Onu düşünüyoruz. Nefesi alıyoruz burundan. iki üç saniye kadar duruyoruz. Sonra ağızdan yavaşça üflüyoruz ya, avuç içinden yavaşça nesneye doğru üflediğimizi görüyoruz. Bunu acele etmeden birkaç kez yapın. Kolay, çok kolay bu, yapabilirsiniz. İlk belki denemenizde biraz böyle zorlanacaksınız ama birkaç denemeden sonra çok kolay yapabilirsiniz. Bunu bu şekilde yaptıktan sonra hani e, ritüele başlarken gözlerimiz kapalıydı. Kendimizi böyle en çekici halimizde düşündük. İşte cazibemiz artmış, çekim gücümüz yükselmiş, böyle o ışık saçan halimizle. O halinizi tekrar gözünüzün önüne getiriyorsunuz. Tabii bunları yaparken gözünüz kapalı, gözlerimizi açmıyoruz arkadaşlar. Tekrar gözünüzün önüne getiriyorsunuz o halinizi. Tekrar görüyorsunuz. O böyle bedeninizin ışık saçtığı, teninizin ışıl ışıl olduğu, üzerinizdeki kıyafeti, işte saçınızı, o en çekici halinizi tekrar görüyorsunuz. Sonra burnunuzdan nefesinizle beraber o görüntüyü içinize çekiyorsunuz arkadaşlar. O en çekici bulduğunuz halinizi, ışıl ışıl olan halinizi kendi içinize çekiyorsunuz. Eğer diyorsanız ki burada ben kendimi öyle imgeleyemiyorum karşımda, zorlanıyorum, kendimi öyle düşünemiyorum diyorsanız arkadaşlar burada şey de yapabilirsiniz. Kendinizi bir ışık şeklinde, ışık topu, yani siz olduğunu düşünün, o sizsiniz ama ışık şeklinde görün. Yani böyle çok detaya inmeden ışık saçan bir ışık şeklinde, öyle bir, e, bir vücut şeklinde de görebilirsiniz. Ama siz olduğunu düşünün yeterli. Tabii imgelerseniz, böyle hani detayları imgelerseniz çok daha etkili olacaktır.
O görüntüyü, kendinizin görüntüsünü içinize çekiyorsunuz. Nefes alırken nefesinizle beraber içinize çekiyorsunuz. Sonra nefesinizi üflerken avuç içinizden, bu nesnenin üzerinde olduğu avuç içinizden nesneye doğru gönderiyorsunuz o görüntüyü. Ee, ve bunu yaptıktan sonra yavaşça gözlerimizi açıyoruz. Ritüelimizi yaptığımız için, başarılı olduğumuz için şükrediyoruz. Ve benim o yüksek çekicilik sahibi, yüksek çekici olduğum, e, konuşamadım <laughs> pardon, e, cazibemin, çekim gücümün yüksek olduğu görüntü tamamen bu nesnenin içinde. Ve ben bunu, bu nesneyi her kullandığımda, bu takıyı, bu kolyeyi her boynuma taktığımda o görüntü, o yüksek çekim gücü bana geçmiş olacak. Yani ben çekiciliğimi bu nesneyle, cazibemi bu nesneyle daha da arttırmış olacağım. Ee, bu şöyle arkadaşlar, bunu ne yapmalı mıyım sürekli? Bu sorulacaktır. Hani bunu belli aralıklarla tekrar etmeli miyim? Eğer kullandığınız nesne sürekli kullandığınız bir şey ve eskimeyecek bir şeyse tekrar etmenize gerek yok. Hani bu kolye gibi ben bunu sürekli kullanırım ve hani eskimeyecek, e, sıkılmayacağım da buna tekrar etmenize gerek yok. Ama işte krem gibi ise ve herhangi bir kozmetik ürünü ise bu bittikçe yeni aldığınızda tekrarlamanız gerekir. Ya da eskiyecek bir şeyse, işte atıyorum bir çantaysa ya da bir kıyafetse onu da yenilediğiniz zaman, yenisini aldığınız zaman bu ritüeli tekrardan uygulamanız gerekir. İğneye falan tekrarlamanıza gerek yok arkadaşlar. Eğer değiştirmeyecekseniz farklı bir nesneyle tekrarlamanıza gerek yok. Böyle bu şekilde çok kolay, aslında odaklanırsanız yapması çok kolay, çok basit bir ritüel ve çok etkili bir ritüel. Çok böyle olumlu sonuçlar, güzel sonuçlar aldığım bir ritüel. Ee, yorumlarınızı bekliyorum canlar. Aklınıza takılan bir şey olursa sorabilirsiniz. Her zaman olduğu gibi. Ee, Instagram hesabım da aşk ile şifa. Oradan da ulaşabilirsiniz. Oraya da beklerim. Oradan da sorularınızı cevaplarım. Ee, hepinizi çok seviyorum. Şifa ile kalın, güzelliklerle kalın, aşkla kalın. Ee, hoşça kalın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.